E, lezbiyen bir ilişkiye giriyormuş da ondan sonra e, çamaşırıyla atlamış da diyen birine tüh Allah cezanı vermesin senin. Gördük biz kadını bayağı üstündeki elbiseyle altındaki kocaman donuyla düşmüş kadıncağız can vermişse hala ne konuşuyorsun demeyecek misiniz hiç? Vicdanınız el verecek mi yani bunları konuşan, bunları söyleyen birilerine artık cevaben siz de e, tepki olarak, e, halk olarak bir şey söyleyecek misiniz? Çok merak ediyorum ya.
Şimdi Berrak'cığım senin e, atladığın bir şey var burada. Ulusal kanallar niye böyle fake haber yapıyor onu da söyleyeyim sana. E, çünkü görüyorlar ki mesela senin gibi benim gibi bazı e, araştırmacılar veya işte <clears throat> bir konu hakkında fikirlerini, işte öngörülerini, tezlerini, e, varsayımları paylaşan insanlar çok izlenim oluyor, çok aktif oluyor. E tabi bunların da patronları var, editörleri var, üstleri var. Diyorlar ki bak bunun kadar izlenmiyorsun.